Sevgili seyirciler, sevgi insan ruhuna hitap eden, sözsüz kelimesiz evrensel bir lisandır. O gönülleri büyüleyip kendine çeken, hiç kimsenin hatta en vahşi ruhların bile karşı koyamayıp teslim olduğu sihirli bir güç kaynağıdır ki, hiçbir şeyden anlamayan bedeviler bile o yumuşaklardan yumuşak, munis sevgi dilinden mutlaka bir şeyler anlar ve mest olurlar. Sevgi bizden önce de vardı. O, insanoğlunu varlığa uyaran ilk name ve içinde sallandığı ilk beşiktir. Biz duygu ve düşünce ufkumuzu sevgi, saygı ve anlayışla donatabildiğimiz ölçüde çevremiz de farklılaşacak ve zaman üstü en engin lezzet ve hazların hepsini birden duyacağız. Sevgili seyirciler, bizlere Konya'dan gönderen Ahmet Okut'un hikayesini paylaşıyoruz sizlerle.
Dondurmacı! Dondurmacı! Yavaş olun çocuklar, yavaş olun. Acele etmeyin, sırayla, sırayla, sıraya geçin bakayım. Söyleyin bakayım şimdi, kim nasıl istiyor dondurmasını?
Ben karışık istiyorum.
Karışık. Sen?
Ben karışık.
Acele etmeyin ama kafam karışır sonra benim. Çocuklar hepinize yetecek kadar dondurmam var benim. Söyleyin bakalım şimdi. Hah, karışık. Ey maşallah.
Yine bekleriz beyim. Merak etmeyin. Sizin için elimizden geleni yaparız.
Şeref Bey! Vay beyim!
Nereden çıktı bu herif?
<laughs> Ne zamandır görüşmüyoruz beyim. Bakıyorum yaş kemale ermiş. Gözlerin çukurlaşmış. Yüzünde kırışıklar peyda olmuş.
De ne diyeceksen Sami Bey.
Ya dur beyim, hemen alınma. Yarın misafir olmak isterim, kabul eder misin? Epeydir uğramadım. Oturup muhabbet etmek dilerim. Atlarını, davarlarını görmek isterim. Büyümüşsün, elbet biz senin ayağına geleceğiz. <laughs> Yoksa Şeref Bey bizi ağırlayamaz mı?
Başım üstünde yeriniz var. Beklerim Sami Bey. Misafir şerefimizdir.
Vah vah! Koskoca Şeref Bey'e bak. Eskiden neydi, şimdi ne olmuş? Hele yarın varalım evine de görelim encamını.
Aklınca dalga geçiyor. Hiç sevmem bu adamı. Babasını da sevmezdim. Bunların hepsi böyle. Çekemezler bizi. Bir kusurumuzu görseler cümle aleme yayarlar. Tefe koyup çalarlar vallahi. Hıh. Gözlerim çukurlaşmış da, yüzüm kırışmışmış da. Sen doğru dürüst söylesene. Ölsem bayram edeceğim desene. Aman oğlum. Yarın bize gelecekse eksik gedik arayacaktır. Dikkatli olun. İyi hazırlık yapın. Laf getirtmeyin.
Tamam baba.
Dondurmacı geldi, dondurmacı. Koş, koş. Neli istiyorsun sen?
Karışık.
Karışık. Sen neli istiyorsun?
Çikolatalı.
Çikolatalı. Sade. Sade yok. Nasıl istiyorsun sen başka bakalım?
Şu bizim Osman değil mi?
Karışık mı istiyorsun
Evet baba.
Bu çocuk delirtecek beni.
sen? Nasıl istiyorsun sen? Sen söyle bakayım
Seslen şuna.
Osman!
nasıl istiyorsun?
Osman dayın çağırıyor.
Geldim dayı, geldim. Buyur dayı, emret.
Yine toplamışsın çocukları başına. Ben sana dondurmacılık yapmayacaksın demedim mi?
Şey dayı, ben seviyorum çocukları.
Çabuk eve gel. Yoksa ayaklarını kırarım senin. Devam et.
Osman abi gel ya gel. Dondurma. Dondurma istiyoruz Osman abi ya.
Geldim, geldim.
Koş koş.
Herkes makaraya alıyor onu. Deli Osman diyorlar. Her gün bir ordu çocuğu besleyip duruyor.
Yarın bir sürü işim vardı. Şimdi nereden çıktı bu Sami ya? Allah vere bir terslik olmasa.
Dondurmacı, dondurmacı. Doldur doldur külahları. Ey bereket cümlesine. Bu da benden cabası.
Osman, şşt, oğlum. Dondurmayı bedava mı alıyorsun da bol bol dağıtıyorsun? Böyle giderse bak zarar edersin ha. Para mara da kazanamazsın.
Allah beni aç koymaz Ali. Bu çocukların duası hürmetine aç koymaz. Allah bereketini veriyor. Hem gönül hem de para kazanıyorum.
İyi hadi kolay gelsin.
Ay bereket maşallah. Al bu da benden cabası. <laughs>
Söyle anana kardeşine evi güzelce hale yola koysunlar.
Peki baba.
Ha. Sen de davardan en besili koçu seç, yarın sabah keselim. Tamam mı?
Tamam baba.
Gel bakalım Sami Bey. Şeref Bey'e geleceğin varsa göreceklerin de var. Bakalım sen de baban gibi eksik bulabilecek misin?
Dondurmacı, dondurmacı. Ah işte bir tane daha. Hop abi.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Dondurmacı!
Osman!
Buyur dayı.
Bana bak. Artık aklını başına al oğlum. Milleti güldürme kendine. Para ihtiyacın varsa para vereyim. İş istiyorsan iş vereyim. Yeter ki bırak şu dondurma işini. Biz itibarlı aileyiz. Laf getirtme üzerimize. Anladın mı dediklerimi? Her şey hazır değil mi hanım?
Hazır bey, hazır.
Aman bir eksik olmasın. O Sami'den sizi bir laf çıkarırsa vallahi sizi gebertirim. Kulaklarınızı koparırım. Şimdiye kadar üstüme laf getirmedi. Bundan sonra gelirse acımam. Anladınız mı?
Tamam baba.
Beyim, sormam da mahsuru yoksa öğrenebilir miyim? Ne işiniz var Şeref Bey'in evinde? Kaç senedir uğramadınız, uğramıyordunuz.
Sen anlamazsın Bekir. Bu hususi bir mesele. Nam meselesi. Görelim bakalım Şeref Bey misafirine ne kadar hürmet eder, neler ikram eder.
Sadece bunun için mi gidiyorsunuz yani?
Değil elbette. Var bizim de bir bildiğimiz. Ne demişler? Düşmanını bilirsen onu yenmesini de bilirsin. Rahmetli babamı çok rezil etti bu. Çok. <laughs> Beyim senin yeğen değil mi bu? Allah Allah. Sizlerden çöpçü olanı da hiç görmemiştim. Demek sizlerden çöpçü de çıkıyor ha? <laughs> Çöpçü. <laughs>
Oğlum al götür şunu şuradan. Buyurun geçelim.
Kaç senedir görmemiştim evinizi. Güzelmiş. İtibarda gördüm. Sağ olasın. Biz de bekleriz. Şeref verirsiniz Şeref Bey.
İnşallah.
Sahi senin yeğen Osman nerede? Onu hiç görmedim. Yoksa çöp mü topluyor hala sokakta? <laughs>
Aa işte bir tane daha. Aa!
Ben sana kaç defa söyleyeceğim? Kaç defa? Senin yüzünden maskara oldum. Çöpçü müsün sen ha? Rezil! Yeter artık! Yeter! Bir daha çöp toplamayacaksın. Rezil! Bu ders olsun sana. Bir daha yerden kağıt topladığını göreyim, vururum seni. Gebertirim, anladın mı? Gebertirim.
Vah garibim vah. Dayın ne yaptı sana böyle?
Bir şeyim yok yenge, iyiyim ben.
Nasıl bir şeyin yok evladım, şu haline bak. Ah bu dayın neler etmiş sana. O kadar da dövülür mü gariban? Yazık değil mi bey? Kanlar içinde bırakmışsın. Emanet o, niye böyle yapıyorsun?
Çok söyledim. Dinlemedi. Dinlemiyor. Herkes gülüyor ona.
Bırak oyalansın. Kime ne zararı var?
Bize zararı var. Gören Osman yapıyor demiyor. Şeref Bey'in yeğeni yapıyor diyor. Hele o Sami densizi. Çöpçü demedi mi? Vallahi aklım başımdan gitti. Biraz ileri gittim galiba. Ama o da inat etmesin.
Zavallının yine de gıkı çıkmıyor. Öylece oturuyor.
Bak yine gidiyor. Sanki o kadar dayağı yiyen kendisi değil. Şunu bir daha döveyim de.
Ay! Aman Şeref Bey yapma. Sen itibarım diyorsun. Senin yeğenine çöpçü diyecekler diye garibana dayak atıyorsun. Bey, yaptıklarının itibarına yakışıyor mu? Sokağın ortasında bir yetimi tokatlamak yakışıyor mu Şeref Bey'in şanına şerefine? Bırak Osman'ımı kendi halinde yaşasın. El ne derse desin aldırma. Mühim olan Allah'ın ne dediği bey. Allah ne diyor onun için? Mühim olan bu değil mi? Git gönlünü al, sevindir garibi.
Dondurmacı! Dondurmacı geldi, dondurmacı! Doldur doldur külahları! Dondurmacı! Al bu da benden çapası. Hey bereket maşallah!
Osman! Osman!
Dayı.
Osman! Sen ne arıyorsun burada?
Dayı. Kağıt topladığım için bana kızıyorsun. Ama benim görevim bu. Bana verildi bu görev. Kağıtların üstünde ayet, hadis yazıyor. Allah, Muhammed yazıyor. Ben de bunları ayak altından topluyorum. Fena mı ediyorum? Dondurma satıyorum diye bana kızıyorsun. Çocukları sevindiriyorum. Kötü bir şey mi yapıyorum? Hem alın terinin kötüsü mü olur? Dayı, ben yarın öleceğim.
Ne?
Yarın bir yere gitme. Eve gel. Ha bir de dayı, beni mezara sen indir.
Osman. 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 Bak sana çorba getirdim. Osman. Osman. Sana çorba getirdim evladım. Osman. Osman. Ne oldu evladım? Osman! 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 <laughs> Ölmüş. Hiçbir şey yoktu.
Öleceğini nereden biliyordu?
Evet. Onları al. Tamam. Kenara koy.
Dayı, ben yarın öleceğim.
Ne?
Yarın bir yere gitme. Eve gel. Ha bir de dayı. Beni mezara sen indir.
Durun. Rahmetlinin bana vasiyeti var. Benim indirmem lazım.
Baba ne oldu?
Yeğenin öldü öleli sokakları çöp götürüyor. Her taraf kağıt içinde baksana. Ha şöyle. <laughs> Şimdi şanına layık bir iş gördün. Şerefli Şeref Bey. Çöpçü Bey. Al bakalım şu kağıdı, ne yazıyor? Okusana oğlum. Bu dünyada her türlü büyüklük taslayanları ayetlerimi gereği gibi anlamaktan uzaklaştırırım. O kibirlenenler her türlü mucizeyi bile görseler yine de onlara iman etmezler.
Sevgili seyirciler, öyle girift olaylar vardır ki birbirlerini etkilerler. Halis ve salih bir daire bir sonraki daireyi aynı özellikleriyle etkilerken, başlangıcı yanlış ve kötülük üzerine oluşan daireler de hep hataları ve kötülükleri doğurur. Başlangıç noktası hangi hacimde olursa olsun, bir sonraki daireyi etkileyeceği için iyilik üzerine oluşması çok önemlidir. Bu açıdan bakılınca iyiliğin veya kötülüğün büyüğü küçüğü olmaz. Çünkü hayat her şeyiyle iç içe akıyor. Evet sevgili seyirciler, Sırlar Dünyası programının sonuna geldik. Başınızdan geçen sırlı olayları bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Zira yaşadığınız bu sırlı olaylar hayata bakış ufkumuzu genişletiyor. Adresimiz Sırlar Dünyası programı, Samanyolu Televizyonu, 34692 Çamlıca, İstanbul. Efendim haftaya aynı saatte Sırlar Dünyası'nda buluşalım.